Let's go.
Kim lan bu?
Arplex. Piksel. Kaç.
Kırmızıyı bas. Sen kimsin lan? Bizim bölgemize girmişsin.
Saru abi.
Kenan. Vay kardeşim. Oğlum lan ben de sandım yabancı geldi ya. Ulan kardeşim benim. <laughs> Ya lan çok var ya dünyanın en cringe nefesini yapmış.
Buna gerek var mı ya? Kenan Saru PUBG'deymiş ama.
Evet. Ses çekiyor. Nasıl ses çekebilir lan? Dur ses nasıl kapatılıyordu? Aa dur. Mikrofon kapatma neydi ya?
Nereden benim sesim geliyor?
Bilmiyorum. İşte oyun içinden de onun sesi geliyor herhalde.
Nasıl ya?
Mikrofonu nasıl kapatıyordu abla bunda?
Eko var.
Eko var, evet, eko var. Senin ooo durun. Bir dakika çok tehlikeli bir şey var ha. Tamam. Aha sesim gitti. Ölüyordum lan. Tamam düzelmiştir.
Yok abi.
Şimdi
aldım verdim cilik mi diyorsun?
Öyleymiş galiba, bir takım seçmece yapacakmışız. Ama ondan önce bir senin şöyle bir fiziğine bakmam lazım. Yani
şöyle bir kes bakalım şöyle.
Ne kadar güçlüsün? Bir bakalım.
Kostümlerimiz aynı. Bir de ben seni keseyim şöyle.
Bir kes bakalım şöyle bir.
Ha, gördün mü kaseyi? <laughs> Aa.
Abi Circle'da kaldık.
Aa!
Çabuk seçmemiz lazım.
Tamam hadi hadi en son ayakta kalan kazanır kardeşim. <laughs>
Herkes alır.
Kit mit yok mu lan?
<laughs>
<laughs> Az önce oy diye tepki verdim. Bunun sebebiydi o. Şimdi ne yapıyoruz? 32 vs 32 kapışıyoruz.
Abi. Aynen öyle. Ben diyorum ki dengeli de olsun, eğlenceli olur zaten. Böyle kafa kafaya da giden 10 numara 5 yıldız bir şey olsun diyorum.
Tamam.
Ve ilk pikimi büyüğüm olan Elraen Bey'e bırakıyorum büyüğüm.
Bence de. Hadi seç. Aa.
Saygı her zaman saygı.
O zaman eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. O zaman seçiyorum.
Vıtıcın.
<laughs>
<laughs>
O zaman seçiyorum. Bak hazır mısın?
Okey, sendeyiz.
Mitolar. <laughs> Team Mito.
Aa, bak.
Ha, senin kankilerin çok e-sporcu kardeşim.
Baba.
Al. Al kendi adam.
Takımı başa kurmadık abi. Şöyle diyorum. Mito alındıysa 10,000.
Oo, çok güzel.
Tabii, tabii.
Demek ki 10,000 aldın.
Aynen öyle.
O zaman şöyle gözünün içine bakarak söyleyeyim. Annoslar.
Abi o zaman <laughs> Team Vıtıcı.
You got that. <laughs> You got that man.
<laughs>
<laughs> Ölüyoruz oğlum. Dur bakayım şimdi bir takım dengesine bakacağım.
Vıtıcın 10,000 oldu benim.
Ben şöyle söyleyeyim. Tamam. Bak sizin şeyi bölmeyelim. Sizin o BBL ruhunu bölmeyelim. Tamam mı? Ben de Mia'ları alayım.
Let's go.
Hadi go. Kabul mü?
Team Hype. Okey, kabul.
O zaman hadi yerine geç.
Tamamdır.
Çok sert vurdu, lanet olsun. <laughs> Oy oy.
O halde let's go. Abi bunun server'ı falan bize bırakmadılar değil mi?
Yok ben ölene kadar yürüyeceğim böyle şu an.
İkimize niye bıraktılar bu işi?
<laughs> Şöyle ölene kadar yürüyeceğim.
Ben de aynı şekilde. Ama arada arkamıza bakalım şöyle. Bu gece
Wow. <laughs> Biraz sonra <laughs> bu kapıdan son kez sesimiz.
sonra son kez. Arkadaşlar Limon Tayfa ile vs yakında. <laughs>
<laughs> Vardı bir ligimiz vardı bizim.
1,5 yıl önce söz vermişiz abi. Bugüne nasip oldu.
Evet. Ben gidiyorum. <laughs> Evet, ölerek sonlandırdım.
Let's go.
Hadi o zaman alanlarımıza gidelim.
Geçiyorum abi. Aynen öyle.
Hadi öpüyorum.
Pikimi haydi öptüm.
Başarılar.
Size de aynı şekilde.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Güzel bir seçim.
Aleykümselam abim, aleykümselam.
Aleykümselam abi, güzel seçim. Tam istediklerini seçtim.
Güzel takım, güzel takım, güzel takım.
Bence takım güzel ya. Hani böyle nasıl diyeyim?
Güzel güzel.
O o m o ya. Ya ya.